Bir haber yok değil mi?
Yok. Hoşuna gidiyor değil mi? Beni böyle çaresiz görmek, üzgün görmek. İçinden derin bir oh çekiyorsundur, öyle değil mi? Beter ol diyorsundur. Elinden gelse yüzüme bakıp kahkahalarla güleceksin, öyle değil mi? Yediğin dayakların intikamını alıyorsun şimdi ha? İçin soğuyor. O zaman şarkımızı çalalım.
Hadi vur. Vur hadi. Kim daha zavallı, kim daha acınacak durumda görelim. Hadi vursana. Ayağın berbat durumda. Yiğit kayıp. Bizi zaten kaybettin. Sürekli kaybediyorsun Vedat. Hadi vur. Hadi. Göster gücünü. Ama bana değil. Kendine göster. Evet. Acı çekiyorsun diye sevinirim, doğru. Ama Yiğit kayıp diye değil. Yiğit bulunacak Allah'ın izniyle. Hem de sağ salim. Anasına kavuşacak. Sımsıkı sarılacak anasına. Tahir'e de sımsıkı sarılacak. Sımsıkı. Ve sen öylece uzaktan bakacaksın. Hadi vur. Vursana. Hadi Vedat Sayar. Vursana Vedat Sayar. Hadi. Hadi vur. Vursana. Hadi. Hadi.
Vur.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.